Ee, yeni yayıncılara dedi e, destek olmak ister misiniz? Destek olur musunuz yeni yayın yapmayı başlayan birine dedi. Ben cevap vereyim. Sizden de alacağım cevapları. Olmam abi. Neden olmam? Sebebi şu. Çünkü çok fazla yeni yayıncı çıkıyor. Birine destek olsan, random birine geldi sana mesela, ulaştı sosyal medyadan, bir şey yaptı, bağış attı, ulaştı, bilmem ne oldu, bir şekilde ulaştı. Bir, tanımıyorum. İki, nasıl yayın yaptığını bilmiyorum. Üç, benim kendi izleyeceğim bir yayın mı? Dört, ben ona yardımcı olsam bu sefer bütün yeni yayın açanlar diyecekler ki sen X Y'ye yardım ettin, gel bana da bir el at. Sen bilmem kime yardım ettin, gel bana da bir el at. E bu piramit gibi büyür yani, bunun bir sonu yok. Ama beni kesinlikle aranızda az izlenen yayıncıların arasında e, chatinde gören kesin vardır. Ben dolaşırım, çok dolaşırım mesela Twitch'te. E, iki tane monitörüm olduğu için bir monitörümde her zaman yayın açık olur ve genelde az izlenen insanların e, yayınları açık olur. Ama beğendiğimiz insanların zaten yanında oluyoruz yani. Mesela bugün müzisyeni var, bilmem nesi var. Ee, yani beğendiğimiz, keyifli yayın yapabilecek insanlar olduğu zaman onların yanında oluyoruz. Ya da ben rastgele karşılaştığım zaman destek oluyorum. Ama kız yayıncıları boostluyorsunuz neden? Hangi kız yayıncıyı boostlamışız abi? Benim hostladığım veya boostladığım bir tane kız yayıncı söylersen sevinirim.
Kimmiş abi?
Kız yayıncıları boostluyormuşuz abi.
Kimmiş abi?
Öyle bir
Abi se- sen,
Örnek.
saçmalık yok abi.
senin sevgilinden bahsediyor olabilir ama onu bile boostlamadık herhalde.
Yani eğer ondan bahsediyorsa kafası çalışmıyordur demek ki. Özel hayatla e, bunu ben bir kere bile hostlamadım Ceren'i.
Ki hostlayabilirsin.
E, hostlayabilirim gayet.
Kime ne?
E, kız arkadaşım kime ne? Ama bir kere bile hostlamadım böyle angut angut konuşulmasın diye.
Evet.
E, belli bir mesafe var abi.
Triggered.
İzleyiciyle yayıncı arasında. Yok, bunu açıklamak istiyorum tekrardan. Ben kendi yayınlarımda da söylüyorum çünkü. Özel hayat mesafesi. Hani benim özel hayatım kimse gerçekten yani, ama öyle yani artık boku çıktı
Abi şimdi <laughs> o Ozan Güven'e dönüşecek, çok sinirli ya.
Abi sakin ol, yapma yapma
çünkü Ahmet.
Tamam abi sen de şey ol,
abi. Abi sakin ol abi.
Ya Feridun abi, Feridun
Feridun abi ol, kısa var ya.
Ya abi.
abi.
Abi çüş.
Böyle bir şey yok ya.
Gerçekten boku çıktı artık. Yani insanlar bazen nerede duracağını bilmiyorlar internet ortamı olduğu için. Çünkü bu olay böyledir yani. Bir artık ince bir çizgi vardır. Orada durulması gerekir abi. Bazı soruların ve bazı e, konuşmaların e, ya insanların duygusal noktalarını triggerlamayın abi yani.
Ya mesela mesela şu yok abi.
Rica ediyorum.
PewDiePie'in sevgilisi var. Kim, kimse de PewDiePie'in sevgilisinin kanalına gidip seni PewDiePie boostladı.
Yapmayın abi.
Vay, yapıyor mudur acaba? Çok merak ediyorum. Yani bunlar olsa da normal şeyler zaten. Ferit abim e, götümü e, yani Normal bunlar ama bizde nedense şey oluyor.
Anladım abi.
Bizde nedense triggerlanma oluyor.
Ben bu yayıncı yayıncı şey olayını, yayıncı destekleme olayını hakkında yorum yorumumu yapayım.
Yap.
Ee, ben ben de senin gibi düşünüyorum. Tanımadığım insanları hani şey yapmak istemiyorum gerçekten. Hani e, destek vermek istemiyorum sonuçta. Ama tanıdığım insanlar mesela e, Çisro. Çisro tanıdığım ve hak ettiğini düşündüğüm bir insan ve elimden geldiğince destek veriyorum. Yani bu şekilde tanımadığım bir insana e, destek vermek yanlış olduğunu düşünüyorum. E, ama mesela Çisro'yu neden şey yapıyorsun dersen, bu hayatta her her yerde böyledir abi, ne bileyim. Ee, bir arkadaşın kaymakamdır bir şekilde. Oradan bir destek alırsın, bir şey olur. Ya arkadaşın önemli bir konumdadır. Oradan bir destek alır. Onunla beraber şey yaparsın. E, yükselirsin. Ondan bir destek alır. Ya illaki bu, bu sektörde de, Twitch sektöründe de yayıncı olmak bu şekilde oluyor. Yani bu şekilde bir çıkış yakalıyorsun. Başka şu şekilde yani bu kadar fazla yayıncı varken, bu kadar izlenen insan varken akşam oluyor. E, Ahmet Prime Time'da yayın açıyor. Ben Prime Time'da açıyorum. Büyük yayıncılardan. İşte Unlost açıyor, işte Zeon açıyor vesaire. Teokoles açıyor. Hani sen nasıl görüneceksin? Bir şekilde böyle başka insanların kitlelerinden toplayarak.
Ya.